Şimdiye kadar yazılmış en ünlü hikayelerden birinin, Yüzük Kardeşliği'nin en başına, tam kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Ama bu sadece hobbitlerin masum bir macerası değil. Hayır. Bu, aynı zamanda saygın bir Oxford profesörünün nasıl bir anda edebiyat dünyasında küçük çaplı bir skandalın merkezine oturduğunun da hikayesi. Ve bakın, en başta büyük bir yanılgıyı ortadan kaldıralım. Tolkien'in kendi ağzından duyduğumuz gibi, Yüzüklerin Efendisi bir alegori değil. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın fantastik bir yansıması falan hiç değil, Tolkien bu fikirden kelimenin tam anlamıyla nefret ederdi. Onun için bu eser kendi içinde yaşayan, nefes alan, gerçek bir tarihti. İşte bu ayrım onun yarattığı dünyanın derinliğini anlamak için kilit nokta. Peki, nasıl oluyor da böyle bir eser yayınlandığı anda bu kadar büyük bir fırtına koparıyor? Çünkü bu sadece bir kitap değildi, hayır. bin dokuz yüz ellilerin o ciddi, o ağırbaşlı edebi çevreleri için tam bir skandaldı. Düşünsenize, saygıdeğer bir Oxford profesörü kalkmış elflerden, ejderhalardan bahsediyor. O dönem için akıl almaz bir durumdu bu. Şöyle bir gözünüzün önüne getirin, yıl bin dokuz yüz elli dört. Çok önemli bir dil bilim profesörü, bütün akademik kariyerini bir kenara bırakıp devasa bir fantazi dünyası sunuyor okurlara. Eleştirmenler ne yapacağını şaşırdı tabii. Bu olsa olsa gerçek dünyanın sorunlarından kaçmak için yazılmış basit bir kaçış edebiyatıdır dediler ve ciddiye almadılar. Ama Tolkien'in derdi kaçmak değildi ki, onun derdi bambaşka bir gerçeklik inşa etmekti. O zaman şimdi, bütün bu eleştirileri bir anlığına unutup Tolkien'in bizi davet ettiği o dünyaya gidelim. Yani her şeyin başladığı yere. Shire'ın o yemyeşil, huzurlu tepelerine ve onun sıradan sakinlerine, hobbitlere. Peki bir hobbiti hobbit yapan şey ne tam olarak? Aslında hayatları çok basit zevkler üzerine kurulu. Sıcacık yuvaları, mümkünse günde altı öğüne varan o lezzetli yemekleri, neşeli partileri ve en önemlisi bolca huzur. Onlar için macera mı? Aman aman. Akşam yemeğini geciktiren tatsız can sıkıcı bir şeyden ibaret. Tolkien'in şu harika betimlemesi var ya, işte bu onların bütün ruhunu özetliyor aslında. Onlar kahraman olmak için yaratılmamışlar. Yüzleri güzelden ziyade neşeli. Hayatın o küçük zevklerini, güzel bir yemeği, içten bir kahkahayı her şeyin ama her şeyin üstünde tutan, yani aslında hepimizin içinde bir parça olan bir halk. Ama sakın bu basit halkın yüzeysel olduğunu düşünmeyin. Hayır. İşte burada Tolkien'in o inanılmaz detaycılığı, o dünya kurma dehası devreye giriyor. Kılayaklar, ülkenler ve samanpostular. Üç farklı hobbit türü ve her birinin sadece fiziksel özellikleri değil, mizaçları bile farklı. İşte bu bile onun dünyasının ne kadar canlı ve katmanlı olduğunun ufacık bir kanıtı.
Ama tabii ki Shire'daki bu masalsı huzur sonsuza kadar süremezdi. Ufukta yavaş yavaş bir gölge belirir ve sıradan bir doğum günü partisi tüm Orta Dünya'nın kaderini değiştirecek olaylar zincirinin fitilini ateşler. Her şey Bilbo Baggins'in yüz on birinci yaş günü partisinde başlıyor. O neşe dolu, kahkahalarla dolu kutlamanın tam ortasında Bilbo, o meşhur sihirli yüzüğü parmağına geçiriyor ve herkesin şaşkın bakışları arasında puf, ortadan kayboluyor. Basit bir şaka gibi duruyor, değil mi? Ama aslında bu, Shire için bir devrin sonu ve çok daha karanlık bir geleceğin ilk adımı. Yıllar sonra Gandalf'ın Frodo'ya fısıldadığı şu sözler var ya, işte o partideki neşenin ve masumiyetin ne kadar geride kaldığını yüzümüze çarpıyor. Düşman hızla ve çok fazla kuvvetleniyor. Artık o yüzük bir oyuncak değil. Artık o, tüm dünyayı tehdit eden bir lanet. Ve artık bu tehdit öyle uzaklarda soyut bir fikir falan değil. Hayır, çok geçmeden Shire'ın o sakin, huzurlu yollarında korkunun ta kendisi at sürmeye başlıyor. Kara süvariler. İşte kaçış şimdi başlıyor. Frodo ve arkadaşları hayatlarında ilk defa o bildikleri, o güvenli, sıcacık dünyalarını terk edip dış dünyanın bilinmez tehlikeleriyle yüzleşmek zorunda kalıyorlar. Hani eleştirmenlerin kaçış edebiyatı dediği şey vardı ya, işte şimdi onlar için acı bir gerçeğe dönüşüyor. Ve bu yolculuğun daha ilk adımları bile hem akıl almaz güzelliklerle hem de korkunç tehlikelerle dolu. Bir yanda karşılaştıkları yüksek elflerin o dünya dışı, o büyüleyici şarkıları, diğer yanda onları avlayan kara süvarilerden kaçarken çiftçi tırtılın tarlasından kıl pay kurtuluşları. Ve son olarak kadim yaşlı ormanın derinliklerinde onları tuzağa düşüren yaşlı söğüt adamın gazabıyla yüzleşiyorlar. Tam da bütün umutların tükendiği o anda sahneye Orta Dünya'nın belki de en büyük, en akıl almaz gizemi çıkıyor. Tom Bombadil. O ne elf, ne insan, ne de cüce. Yüzüğün gücü ona işlemiyor. Düşünebiliyor musunuz? Neşeli şarkılar söyleyen ormanın, suyun ve tepenin efendisi kadim bir varlık. Onun varlığı bile Tolkien'in dünyasının bildiğimizden çok ama çok daha eski ve derin olduğunun canlı bir kanıtı. Ormandan canlarını zor kurtardıktan sonra maceralarının bu ilk etabı onları Bree köyündeki o meşhur sıçrayan Midilli Hanı'na getiriyor. Ve burası hikayenin gidişatını tamamen değiştirecek, hem bir sığınak hem de yeni tehlikelerin merkezi olacak bir yer. Frodo, handa sadece sessiz kalıp dikkat çekmemeye çalışırken belki de hayatının en büyük hatasını yapıyor. Neşeli bir şarkı söylerken masadan kayıyor ve yüzük sanki kendi canı, kendi aklı varmış gibi parmağına geçiveriyor. Kalabalığın ortasında bir anda görünmez oluyor. Bu kaza sadece gereksiz bir dikkat çekmekle kalmıyor, düşmanın casuslarına biz buradayız diye bağırmış oluyorlar aslında.
Handa oturan sıradan köylülerin ve düşmanın casuslarının yanı sıra Frodo'nun bu şakası bir kişinin daha dikkatinden kaçmıyor. Köşedeki loş bir masada oturan, yüzü gölgeler içinde gizemli bir yabancının. Peki kimdi bu kişi? İşte burada her şey değişir. Karşılarına çıkan kişi, kuzeyin vahşi topraklarında kol gezen, adı yol gezer olan gizemli bir kolcudur. Artık hobbitlerin kaderi ve yüzüğün geleceği, kim olduğunu ve ne istediğini bilmedikleri bu adamın ellerindedir. Ve bu, bu çok daha büyük, çok daha destansı bir hikayenin sadece ve sadece başlangıcıdır.